Bugün sizlere vlog kategorisinde içerikler üreten bir kanaldan ve bu kanal sahibinin eğlenceli hayat hikayesini aktaracağım. Kahramanımız hayallerini gerçekleştirmek için dünya turuna çıkmış bir genç. Sevdiği işi yaparken deneyimlerini aktarıyor bizlere. YouTube'un en çılgın ve en eğlenceli kanalına sahip kendisi. Dikkat dikkat! Kanal sahibinin sempatik, doğal, cana yakın ve güler yüzlü mizacı kanaldaki içerik tüketiminizi arttırıyor. Bunun için internet kotanız sınırlıysa sınırsız bir pakete geçmenizi tavsiye ederiz. Şimdi gelin güzel bir tesadüf sonucu keşfettiğim Engin Özdemir'in YouTube kanalını keşfedelim. Dünya turuna çıkmış bir gezginin seyahat macerasına bir dalış yapalım. Engin Özdemir'in YouTube kanalına bayılacaksınız. Çok eğlenceli ve enerjik bir karaktere sahip kendisi. Bunu içeriklerine yansıttığı için sizler de bu içerikleri tüketirken çok keyif alıyorsunuz. Bir insan dünyayı gezerken ancak bu kadar eğlenebilir diyorsunuz onun için. Çok övdüğümü biliyorum ama gerçekten vlog kategorisinde izlediğim en eğlenceli kanallardan birine sahip kendisi. Gelin şimdi Engin Özdemir'in YouTube kanalını biraz stoklayalım. Engin Özdemir 2 Ekim 2013 tarihinde YouTube'a katılmış. Vlog kategorisinde içerikler üretiyor. Şu anda 163 bin abonesi var. 163.001. abonesi de benim. Şu ana kadar YouTube'a 425 video yüklemiş ve toplamda 23 milyondan fazla kez görüntülenme almış. Bu kanalı bu kadar çok beğenmemin birkaç sebebi var. Birinci neden Engin'in çok eğlenceli bir karaktere sahip olması.
What is this preparation for, Elena Anikina?
We are going live stream in Instagram. <laughs>
Live stream! <laughs>
Yeah, such a preparation.
Yeah, I also did prepare myself. I hair dry my hair for the first time.
<laughs>
Bu eğlenceli karakterini video içeriklerine de yansıttığı için kanalını izlerken keyif alıyorsunuz. Kullanılan müzik ve kurgular da videonun izlenme kalitesini artırıyor. Ayrıca kanalın introları ve videosunda yer alan emojiler ve o küçük notlar bence çok yaratıcı. Bence kullandığı bu küçük detaylar insanları eğlendiriyor ve izlenme keyfini arttırıyor. Görselleri hakkında diyecek hiçbir şeyim yok.
You want honesty, Burcu?
Yeah.
You want honesty?
Yeah.
Are you sure for that?
Yeah, I am ready.
It's amazing!
Engin hakkında şunu söyleyebilirim. Çok güler yüzlü ve bu güler yüzlüğüyle de kalpleri çalan iyi bir hırsız. Ben onu tam bir keyfe keder olarak tanımlıyorum. Çünkü bütün olumsuzluklara rağmen hayatına ve temas ettiği insanları mutlu edebiliyor.
Sizler de bu eğlenceli adamın renkli ve keyifli hayatına bir göz atıp bir dünya turu yapmak isterseniz aşağıda vereceğim linkten Engin Özdemir'in YouTube kanalını keşfedebilirsiniz. Kanala abone olmayı da unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.